Negatif aklı putlaştırmak. Negatif aklı putlaştırmaktan beni korusaydı. İnsan, bakın negatif akıl dediğimiz şey insanın kendi kendine kendi düşüncelerini putlaştırmasıdır. Düşüncesini, fikriyatını, bakışını, görüşünü Kur'an ve sünnete rağmetmemesidir. Bir kimse bakışını, görüşünü, düşüncesini, fiiliyatını Kur'an ve sünnete rağmetmezse onun bakışı, görüşü, düşüncesi, fikriyatı ilahlaşmış olur. Onlar küçük ilahlardır. Bunlarda biraz para, madde olursa, biraz makam, mevki olursa bunlar bir bakmışın küçük ilah olmuşlar. İşte bu negatif akıldır. Hazreti Mevlana da diyor ki bu uyanıklık gibi görünen, bu göz açıklığı gibi görünen, bu normalde işte kendince her şeyi anlıyor, anlıyormuş gibi görünen negatif aklın tufanından da beni kurtarsaydı. Bugün Müslümanların ve dünya insanlığının en büyük problemlerinden birisi bu. Müslümanlar da bu negatif aklın tufanına yakalanmışlar. Normalde namazı kendi aklına göre devşirmek istiyor. Orucu kendi aklına göre devşirmek istiyor. Haccı kendi aklına göre devşirmek istiyor. Cihadı kendi aklına göre devşirmek istiyor. Sufili, dini, dini, dinle alakalı şeyleri kendi aklına göre devşirmek istiyor. Bencesi böyle olmalı diyor. Bu hakkında hadis-i şerif var diyoruz. Hadis-i şerifler ne kadar sahih diyor. Bencesi böyle anlaşılmalı diyoruz. Diyor. Diyor, bak, diyoruz ki bin dört yüz yıldan beri böyle anlaşılmış, böyle uygulanmış. Hayır, onun aklı önde. O diyor ki benim aklıma göre bu ayet-i kerime olmaz. Onun aklına göre bu hadis-i şerifte hata var. Onun aklına göre bu Kur'an'ın bu sisteminde, sünnet-i Resulullah'ın bu sisteminde hata var. Negatif akıl dediğimiz şey. Hakkında nasa dayanmayan dini işlevler, fiiller, düşünceler. Nas, Kur'an ve sünnet. Bir şey Kur'an ve sünnete dayanmıyorsa o dini değil. Dini değil. Bir, bir geçenlerde birisi dedi ki siz zuhru hayır kılmıyormuşsunuz dedi benden için. Kılmıyorum dedim ben. Kılınması lazım dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kılmamış dedi. Osmanlı uleması fetva vermiş. Böyle baktı. Dedik ya nasıl olur böyle bir şey? Ya kardeş dedim. Çok basit. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin kılmadığı bir namazı kılarsan arkası gelecek bunun. Zaten geliyor. Birisi de üniversiteye giriş namazı çıkarıyor. Birisi memur sınavına girme namazı çıkarıyor.
Dedim üretir. Bir oruç üretir bir kimse. Oruç. Bildiğiniz oruç üretir. Namaz ürettin mi? Ürettin. E oruç da üretirsin. Oruç ürettin mi? Ürettin. Yemen'de birisi çıktı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden önce Yemen'e Kabe yapmak kalktı. Üretti. Birisi de ne dedi? Atatürk öldükten sonra ey Araplar Kabe sizin olsun, bize Anıtkabirimiz yeter dedi. Üretti. Hatta biz de Anıtkabir'i tavaf ederiz dedi. Biz de hacı oluruz dedi. Üretti. Din olarak bir şey ürettiğin zaman arkası gelir. Birisi bir şey daha üretir. Sen çok makul bir şeymiş gibi söylersin bunu. Çok makuldür. Aklına, fikrine, gönlüne makul gelir senin. Orucu kışın tutuverin demek gibi. Ya bu kimin aklına gelir? Furunlu köyünde, Bayındır'da normalde bizim Bayındır münbit topraklar yetiştiriyor elhamdülillah. Yaz tabii yeni böyle sufiliğe girdiğimiz zaman o Furunlu köyünde derviş kardeşler oruçlular, kadın erkek. Orada da bir Melami şeyhi var. Akraba onlara. Demiş siz bir de oruç tutuyorsunuzdur şimdi. E demiş tutuyoruz da. Allah'ın alacağı otuz gün oruç değil mi demiş. Kışın tutuverin. Ne yazın uğraşıyorsunuz ki demiş. Ha Allah'ın alacağı otuz gün oruç. Ha kışın tut, ha yazın tut gibisinden. Üretir. İnsan böyle bir varlık. Yoksa oruç üretir. Ramazan ayını beklemez. Yani ayın konumuna göre beklemez. Ya bağlar kışa, her kış oruç tutarsın. Üretir. Adama da bu mantıklı gelir şimdi. Aklına uygun gelir. İşte Nuh tufanındaki Nuh'un gemisi gibi korunmamış kimse. Atıldı. O fırtınanın içerisinde, o tufanın içerisinde gidiyor. Nereye gittiğinin farkında değil. Namazları değiştirmeye çalışıyorlar. Orucu değiştirmeye çalışıyorlar. İbadetleri değiştirmeye çalışıyorlar. Akıllarınca. Hazreti Ali Efendimizin sözü ne kadar güzel. Diyor ki aklıma uysaydım ayağımın üstünü mestedecektim. Aklıma uysaydım. Mantığıma baksaydım. Benim aklım, benim fikrim, benim düşüncem bana diyecekti ki yani ayağının altını mestet, neden üstünü mestediyorsun? Baktığınız zaman akıl fikir olarak ayağın altı kirlendi, öyle değil mi? Ayağının altını yıkamak, ayağının altını mestetmek lazım. Ama gördüm ki diyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ayağının mestin üstünü mestetti.
Bakın din sizi aklın, normalde mantığın karşı tarafına koyuyor sizi. Senin aklın mantığın diyor ki ayağın altı mesledilmesi lazım. Ama din ayağın üstünü meslettiriyor. Enteresan bir şey. Aklıyla oynuyor. İman bu noktada aklı kenara bırakmak oluyor. Aklı kenara bırakmazsan negatif aklı o seni çeliyor. O seni başka yere götürüyor. O zaman tufanın içerisine düşüyorsun. Hazreti Mevlana da diyor ki bu fikir tufanından, bu negatif akıl tufanından, bu etraftaki bir sürü akıl, fikir tufanlarından beni Nuh'un gemisi gibi korusaydın. Çünkü Hazreti Mevlana'nın zamanında haricilik var, kaderiyecilik var, cebriyecilik var, rafizilik var. Bugünkü olduğu gibi. Bugün de İslam dünyasında bu haricilerin, rafizilerin kalıntıları var. Bugün bu İslam dünyasında haricilerin kalıntıları var. Bugün İslam dünyasında net Kur'an ve sünnete uygun bir şekilde bir anlayış, bir fikir oturmuş değil. Dışarıdan gelen, yani bunu ilk Selefi imamlarını ayırt ederekten söylüyorum. Bugünkü Selefilik, Vahhabilik IŞİD çizgisi var. Bugünkü insanların durmuş oldukları Şia çizgisi var. Yani önümüze la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyenleri katleden Müslüman tipleri oluştu. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen insanları kafir gören Müslüman tipleri oluştu. Bugünkü dünyada bakın bunlar her birisi fikir tufanı. Vahabi bir düşünce oluştu. Şimdi Selefi Vahabi IŞİD çizgisi oluştu. Başka bir yerde Selefi Vahabi Rafizi çizgisi oluşuyor. Başka bir yerde Selefi Vahi, e, Vahabi işte ne bileyim harici çizgisi oluşuyor. Bir tarafta biz Anadolu Alevisiyiz. Biz de Müslümanız. E, namaz yok, abdest yok, oruç yok, Kur'an yok, sünnet yok ama Alevi. Bunların hepsi de tufan. Bunların hepsi de insanların imanlarını, İslamlarını, dinlerini sürklase eden, sürükleyen ve nereye gittiği, nereye götürüldüğü belli olmayan anlayışlar, düşünceler. Aynı şey ehli tarikatın içinde var, cemaatlerin içinde var. İnsanlar nereye koştuklarının farkında değil. Çok basit bir şekilde insanlar İsrail vahşetiyle kucak kucağa. Seviyorlar İsrail'i.